Merhaba agalarım, ben Ünal. Agalarım, bugün sizlere güncel hassasiyet ve kontrol ayarlarımı paylaşacağım. Yani, yani hassasiyet ve kontrol ayarlarımı paylaşıyorum çünkü sabit durmuyor yani. Durduğu yerde durmuyor kontroller. Yani sürekli değiştiriyorum. Başka kontrolleri geçiyorum, yapıyorum. <clears throat> Evet kardeşlerim, yani ah şöyle üç x böyle. Durun, diğer skopları da alıp geleyim. Yani bu seferkiler çok güzel oldu yani. Diğerlerine benzemez. Bütün skopları alayım. İlk önce lazerden başlayalım yani. Şu duvarın çizgisine spreyimizi atalım. Lazer böyle. Şimdi holoyu şu şekilde. Holo da böyle. iki x bu şekil. üç x böyle. dört x'im böyle. altı x'im de bu şekil arkadaşlar. Yani arkadaşlar kontroller bu şekilde. Şimdi size üç tane kontrollerim var. Hassasiyetlerimi de paylaşacağım. üç tane kontrollerim var. Onların hepsini de sizle paylaşacağım. Şöyle hemen paylaşmaya başlayayım. Temel kontroller bu şekilde arkadaşlar. Ayarlarım. Gelişmiş kontrollerim bu şekilde. Butonları özelleştir. Şu anki kullandığım kontrollerim bu şekilde.
Gördüğünüz gibi. Plan birdeki kontrollerim bu şekilde. Bu plan bir, diğeri plan iki idi. Bu da büyük simgeler, yani plan üçteki kontrol ayarlarım. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan çıkalım. Hassasiyetimi göstereyim. Pardon, pardon. Şu an kullandığım hassasiyet ayarlarını değiştirdim. Durun iki dakika. Şöyle pano. Bende kodlar var. Kodlardan bakarak yapacağım. Şunlar. Doğru mu bakalım. Yani arkadaşlar benim değil zaten ayarlar. Yani benim ayarlarım değil. Plan üçteki de benim ayarım değildi. O büyük simgeler. Şöyle Rex ve abimin sevdiğim bir YouTuber'ın, izlediğim YouTuber'ın ayarları. Yorumlar kısmına onun da kanalını bırakacağım. Bakarsınız arkadaşlar. Hassasiyetler onun hassasiyetleri. Kontrollerim kendi yaptıklarım. Hassasiyetler onun kontrolleri benim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şöyle güzel bir H S ile de videoyu kapatalım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yani bu şekilde kontrollerim, hassasiyetlerim. Lafı çok uzatmayalım. Sizleri seviyorum kardeşlerim. Bay bay.